Bu sözün kalemime takılması beni güldürüyor. Ah, birazcık sakin bir kan beni güneşin altındaki en mutlu kişi yapardı. Ne o, başkalarının bir damlacık güçleri ve yetenekleriyle önümde kabara kabara dolanıp durmaları karşısında, kendi gücümden, kendi yeteneklerimden kuşku mu duyuyorum? Bana bütün bunları ihsan eden güzel Tanrım, niçin bunların yarısını alıp da onun yerine bana özgüven ve kanıklık vermedin? Sabır, sabır, düzelecek. Zira sana söyleyeyim azizim, hakkın var. Her gün halkın arasına karışıp durduğumdan, ne yaptıklarını, nasıl ettiklerini gördüğümden beri kendimle aram da çok daha iyi. Elbette her şeyi kendimizle ve kendimizi de her şeyle karşılaştıran bir yapıya sahip olduğumuz için mutluluk ve felaket de birlikte olduğumuz şeylerdedir. Bunda da yalnızlıktan daha tehlikeli bir şey yok. Doğası icabı yücelmek isteyen, şiir sanatının fantastik imgeleriyle beslenen düşlem gücümüz, kendimizin en altta olduğu bir dizi varlığı üstte oluşturur ve bizden başka her şey daha fevkalade görünür, başka herkes daha mükemmeldir. Bu da çok doğal oluşur. Bazı eksiklerimiz olduğunu öylesine sık duyumsarız ve bizde eksik olana çoğunlukla bir başkasının sahip olduğunu sanıp, tutar ona bizim sahip olduklarımızı da veririz ve belli bir ülküsel gönül rahatlığını da üstüne. Ve böylece o mutlu kişi tamamdır, bizim kendi yaratığımız. Buna karşılık bütün güçsüzlük ve cefamızla gayrete devam edersek, o zaman da çoğun salınarak, idare-i maslahatla, başkalarının yelken ya da kürekle gittiğinden daha ileriye vardığımızı düşünürüz. Ve bu da başkalarıyla başa baş, hatta onlardan önde koşmanın yarattığı gerçek duygunun ta kendisidir. 26 Kasım günü. Burada kendimi oldukça iyi hissetmeye başlıyorum. En iyisi yeterince yapacak şeyin olması. Ayrıca türlü türlü insan, her cinsten yeni görünümler ruhuma rengarenk bir gösteri sunuyorlar. Kont J ile tanıştım. Her gün daha fazla saygı duyduğum bir adam, geniş görüşlü ve çok şeye hakim olmasına karşın, soğuk olmayan, kendisiyle ilişkide dostluk ve sevgi adına bunca duyarlılık ışıyan büyük bir zeka. Kendisine bir iş için başvurduğumda benimle ilgilendi ve daha ilk sözde birbirimizi anladığımızı, benimle herkesle konuşamayacağı gibi konuşabildiğini fark etti. Bana karşı açık tavrını da ne kadar övsem azdır. Kendisine açılan yüce bir ruh görmekten daha sıcak, gerçek bir sevinç yoktur dünyada. 24 Aralık günü. Elçi çok sıktı, bunu önceden anlamıştım. Olabilecek en dakik budala, adım adım ve bir akraba karı gibi külfetli, kendi kendiyle hiçbir zaman hoşnut olmayan, dolayısıyla kimsenin memnun edemediği bir insan.
Ben kolaydan çalışmayı severim. Ne yazılıysa odur. Ama o bir yazıyı geri verip şöyle diyebiliyor. İyi ama bir daha gözden geçirin, daha iyi bir söz, daha yerinde bir edat bulunabilir. O zaman çıldırabilirim. Hiçbir ama hiçbir bağlaç boşta kalmamalı ve bazen dikkatimden kaçan her türden devrikliğin baş düşmanı. Onun söz dizimini alışılmış melodiyle çığırmazsan hiçbir şey anlamıyor. Böyle bir insanla işi olmak bir çile. Kont J'nin güveni, beni avutan tek şey. Son defa bana çok açık yüreklilikle elçinin yavaşlığından ve kuruntusundan nasıl hoşnutsuz olduğunu söyledi. İnsanlar kendilerini de başkalarını da zora koşuyorlar. Ama dedi insan, dağı aşması gereken bir yolcu gibi yüksünüyor. Elbette dağ olmasa yol çok daha rahat ve kısa olur. Ama bir kere var, öyleyse aşmak gerek. Benim ihtiyar ama kontun bana gösterdiği ilgiyi de seziyor ve buna bozuluyor ve kontu bana kötülemek için hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Ben de tabii ona karşı çıkınca iş daha da çatallaşıyor. Dün beni bir de öfkelendirdi. Aklınca bana da dokunduruyordu. Böyle dünya işleri için kont pekala iyi sayılırmış. Kolaylıkla iş görüyormuş ve kalemi de iyiymiş. Ama ciddi bilginlik için bütün edebiyatçılar gibi o da yetersizmiş. Bir de şunu demek istercesine bir surat takındı. İğneyi hissediyor musun? Ama bende beklediği etkiyi sağlayamadı. Böyle düşünüp böyle davranabilen bir insanı ben de ancak hor görürdüm. Ona direndim ve şiddetle pençeleştim. Kont, hem tabiatı hem de bilgisi yüzünden kendisine saygı duyulacak bir adam dedim. Zihnini dedim, böylesine sayısız alanda geliştirmeyi başaran, yine de bu etkinliğini sıradan yaşam için koruyan başka kimseye rastlamadım. Ama beyni almadı. Ben de böylesine densizlikler yüzünden daha fazla safra yutmamak için yanından ayrıldım. Bir sürü etkinlik hikayesiyle beni bu boyunduruğa iten sizsiniz, bu durumdan suçlu. Ne etkinlik ya? Eğer patates gömen ve tahılını satmak için kente giden, benden daha fazla iş yapmıyorsa, ben de şimdi demire vurulduğum bu kürek mahkumluğunda daha 10 yıl çile doldurmaya razıyım. Ya burada bir araya gelen rezil toplumun parlak sefaleti miskinliği, makam merakları, öbürlerinden bir adımcık daha öne çıkmak için bunca dikkat ve gayret, en sefil, en düşkün tutkular hepten eteksiz. Bir karı var örneğin, kendi soy dengi, kendi hemşehrisi olan herkesi eğlendiriyor, gören bir yabancı da düşünecek. Budalanın teki, bir gıdım soyluluğu, memleketini pek matahmış sanıyor. Daha da kötüsü, burada işte bu karı, komşu yerin tahrirat katibinin kızı.
Bak, kendini bunca düşürecek denli hayasız insan soyunu anlamam mümkün değil. Gerçi azizim, insanın başkalarını kendisiyle ölçmesinin saçmalığını her gün daha fazla fark ediyorum. Ama kendimle öyle çok uğraşıyorum ve bu kalp öyle fırtınalı ki, ah, bırakıyorum başkaları kendi yollarında gitsinler. Yeter ki onlar da beni kendi yolumda rahat bıraksınlar. En fazla takıldığım şey, uğursuz burjuva ilişkileri. Gerçi zümreler arası farklılığın gereğini, bunun bana ne kadar fırsat yarattığını bilen biriyim. Ama bu birazcık sevinç duyabileceğim, bir nebze mutluluk bulacağım yeryüzünde yolumu kapatmasın. Geçen de çıktığım yürüyüş sırasında bir Fräulein von B ile tanıştım. Bu kaskatı yaşamın orta yerinde pek çok doğallık korumuş sevimli bir yaratık. Söyleşimizden ikimiz de hoşlandık ve ayrılırken kendisini ziyaret etmeme izin vermesini diledim. Öyle açık sözlülükle bu isteğimi kabul etti ki, ona gitmek için uygun bir anı bekleyemedim. Buralı değil ve bir teyzesinin evinde kalıyor. Yaşlı kadının görünümü hoşuma gitmedi. Ona büyük ilgi gösterdim. Konuşmam çoğunlukla ona yönelikti ve yarım saatten az bir zamanda hemen hemen her şeyi öğrenmiştim. Daha sonra kızın da bana itiraf ettiği gibi, sevgili teyzenin yaşlılığında her şeyi eksikti, pek bir serveti, ecdat dizininden başka bir anlağı ve desteği, pelesenk ettiği zümre dışında bir şemsiyesi, kaldığı kattan aşağı vatandaşlara tepeden bakma dışında bir zevki yoktu. Gençliğinde güzelmiş ve yaşamını daldan dala boşuna savurmuş, önce inadıyla kimi zavallı delikanlıya çile çektirmiş, daha olgun yaşlarındaysa, aynı bedelle hallice bir geçim karşılığında, tunç çağını onunla yaşayıp ölen yaşlı bir subayın boyunduruğunda sinmiş. Şimdi ise demir çağında yalnız kalmış, yeğeni böyle sevimli olmasa arayıp soranı yokmuş. 8 Ocak 1772. Bütün ruhları resmiyet, bütün akılları fikirleri yıllar boyu, sandalyalarını masanın baş tarafına doğru bir sıra daha itmeye yatan ne biçim insan bunlar? Başka işleri yok sanılmasın. Hayır, ufak tefek usandırıcılıklar yüzünden önemli şeyleri yürütmekten alıkonuldukları için işler birikiyor. Önceki hafta kızak kayarken sürtüşme çıktı, bütün keyif kaçtı. Ahmaklar işin sırada olmadığını, birinci sırada olanın aslında hiç de baş rolü oynamadığını görmüyorlar. Kimi kralın bakanı tarafından, kimi bakanın müsteşarı tarafından yönetildiği gibi. Kim öyleyse birinci. Kanımca, öbürlerini görmezden gelip bütün gücünü ve tutkusunu tasarılarının gerçekleşmesi için kullanacak kadar fazla kudreti ve kurnazlığı olan.
20 Ocak günü. Size, sevgili Lot, burada berbat havadan kaçıp sığındığım bu köy hanının izbesinde yazmak zorundayım. O zavallı D köylüğünde yabancı, kalbime tamamen yaban insanlar arasında dolaştığım sürece, kalbimin size yazmamı söylediği bir anım, bir tek anım olmadı. Ama şimdi bu kulübede, bu ıssızlıkta, kar ve dolu tanelerinin öfkeyle ufacık penceremi dövdüğü bu darlıkta, ilk düşüncem siz oldunuz. İçeri girer girmez sizin endamınızın, anınızın görseydiniz dostum, bu dalgınlık tufanında. Duyularım nasıl da kupkuru, bir tek an bile yürek doluluğu yok, bir tek mutlu saat yok. Hiç. Sanki bir kelepir vitrininin önünde durup, adamcıkların ve beygirciklerin önümden oraya buraya kaydıklarını görüyor. Ve bu bir yanılsama mı diye soruyorum kendime. Ben de oyuna katılıyorum. Daha doğrusu bir kukla gibi oynatılıyor. Bazen yanımdakinin tahta koluna yapışıp dehşetle bırakıyorum. Akşamları güneşin doğuşunu keyifle seyretmek istiyorum. Ama sabah yataktan çıkamıyorum. Gündüzleri ay ışığının keyfini çıkarmak istiyorum ama odamda kalıyorum. Niçin kalkıyor, niçin yatıyorum, bilmiyorum. Yaşamımı harekete geçirecek maya eksik, derin gecelerde beni şenleten heyecan bitik, sabah beni uyandıran yitik. Bir tek dişi yaratık buldum burada, bir Fräulein von B. Size benziyor, sevgili Lotte, size benzemek mümkünse. Ay diyeceksiniz, adam hoş komplimanlara yelteniyor. Pek yanlış sayılmaz. Birkaç zamandan beri başka türlü olamadığım için pek naziyim, hoş sohbetim ve kadınlar şöyle diyorlar. Kimse benim gibi incelikli övmesini bilmiyormuş ve yalan söylemesini diye ekliyorlar. Zira yalansız olmuyor, anlıyor musunuz? Fräulein Bey'den söz edecektim. Ruhu çok zengin mavi gözlerinden taşıyor. Bulunduğu mevki, kalbinin hiçbir isteğini yerine getirmeyen bir yük. Kargaşadan kurtulmayı özlüyor ve kimi saatler kırsal sahnelerin saf ve sonsuz mutluluğunun düşlemlerine dalıyoruz. Ah ve sizin, size ne sık hayranlığını ifade etmek zorunda kalıyor. Yok, zorunda kalmıyor, içinden gelerek yapıyor, sizden söz edilmesinden hoşlanıyor, sizi seviyor. Ah, o sevimli, samimi odacıkta dizlerinizin dibinde otursam, sevgili miniklerimiz çevremde yuvarlansalar, size çok gürültü olunca da onları bir ürkünç masalla sakin sakin çevremde toplasam. Güneş kar ışıyan yörede muhteşem batıyor, fırtına geçti ve ben yine kafesime kapanmak zorundayım. Elveda. Albert yanınızda mı? Ve nasıl? Bu soru için Tanrı'nın affına sığınıyorum. 8 Şubat. 8 günden beri hava berbat mı berbat, bana ise iyi geliyor. Zira burada olduğumdan beri birinin rezil edip burnumdan getirmediği bir tek güzel gün görünmedi havada.
Doğru dürüst yağınca ve atıştırınca ve titretince ve çiğ düşünce, hah diyorum, evin içi dışarıdan daha kötü olamaz ya da tersi, bu da iyidir. Sabahleyin güneş doğup da nefis bir gün muştulayınca, hiçbir zaman haykırmaktan kendimi alamıyorum. İşte yine birbirlerinin burnundan getirecekleri ilahi bir nimet, sağlık, inam, sevinç, dinlenme. Çoğunlukla ahmaklık, izansızlık ve dar kafalılıktan ve onlara sorarsan en iyi niyetle. Bazen dizlerimin üstüne çöküp, kendi bağırlarında kudurmaları için onlara yalvarmak istiyorum. 17 Şubat günü. Korkarım, sefirimle bir arada olmaya daha fazla dayanamayacağız. Herif katiyen dayanılacak gibi değil. Çalışma ve iş yapma tarzı öylesine gülünç ki, karşı gelmekten kendimi alamıyor ve çoğunlukla bir işi kendi kafama ve tarzıma göre yapıyorum. Bu da, tabidir ki, ona hiç uymuyor. Bu yüzden geçenlerde beni saraya şikayet etti ve bakan gerçi bana hafif bir tekdir verdi. Ama ne de olsa bir tekdirdi ve istifa etmeye karar vermiştim ki, özel bir mektubu bana ulaştı. Bu mektubun karşısında diz çöküp yüce, soylu, bilge duyarlılığına şükran duydum. Pek büyük alınganlığımı nasıl da hizaya getiriyor, başkaları üzerinde etki ve nüfuz, işlere sarılma konusundaki aşırı fikirlerimi, gerçi gençlik cesareti olarak övüyor, silip atmak değil de, yalnızca yumuşatmaya ve gerçek rolünü oynayacağı, güçlü etkisini göstereceği tarafa yönlendirmeye çalışıyor. Ayrıca 8 gün boyu güç toplayıp kendimle barıştım. İç huzuru şahane bir şey ve sevincin ta kendisi. Aziz dost, zinet, bir de güzel ve değerli olduğu kadar kırılgan olmasa. 20 Şubat günü. Tanrı bağışlasın sizi, benim canlarım. Benden esirgediği bütün iyi günleri size versin. Beni aldattığın için, Albert, sana teşekkür ederim. Düğün gününüzün haberini bekledim. Aynı gün Lotte'nin gölge görüntüsünü törenle duvardan indirip, öbür kağıtların arasına gömmeyi kararlaştırmıştım. Şimdi bir çift oldunuz ve resmi hala burada. Artık öyle kalsın. Hem niçin olmasın? Biliyorum ben de sizinleyim, sana halel vermeksizin Lotte'nin kalbindeyim. Benim, evet benim yerim orada ikinci sıra. Ama onu korumak istiyorum. Korumak zorundayım. O unutsa, kudururum. Albert, bu düşünce bir cehennem. Albert, elveda. Elveda gökmelek, elveda Lotte. 15 Mart. Beni buradan sürecek bir bıkkınlık duydum. Dişlerimi gıcırdatıyorum. İblis, yeri doldurulamaz ve siz beni mizacıma uymayan bir makama geçmek için teşvik ettiniz ve zorladınız ve eziyet ettiniz. İşte görüyorum, işte görüyorsunuz. Ama sakın yine benim aşırı fikirlerimin her şeyi mahvettiğini söylemeye kalkma. Bak işte sevgili beyim, sana ancak bir vakanüvisin yazabileceği gibi hoş ve düz bir öykü.
Kont von C. beni seviyor, bana kibar davranıyor, bu biliniyor, sana bunu 100 defa söyledim. İşte dün ona yemeğe davetliydim. Yani akşamında asil beyler ve hanımlar topluluğunun onda bir araya geldikleri gün, onları ne düşünüyordum, ne de bizcileğin alt tabakanın onların arasında yeri olmadığı aklıma geliyordu. Peki, Kont ile yemeği yedikten sonra büyük salonda bir aşağı bir yukarı yürüyoruz, onunla ve yanımıza gelen albay ile konuşuyorum. Böylece davetlilerin geleceği saat yaklaşıyor. Allah biliyor ya, bir şey düşünmüyordum. Tam o sıra pek saygıdeğer von Seth hanımefendi, eşleri beyefendi ve yumurtadan âlâ çıkmış, tahta göğüslü ve iç yeleği kordonlu desise hanım kızlarıyla giriyor ve geçerken bilinen pek asil gözlerini ve burun deliklerini gösteriyorlar. Ve bu millete yürekten nefret duyduğum için hemen veda etmek isteyerek Kont'un bu iğrenç herzeden kurtulmasını beklerken benim Fräulein B içeriye girdi. Onu görünce her zaman yüreğim biraz kalktığı için kaldım, sandalyesinin arkasında durdum ve ancak birkaç zaman sonra başka zamanlarda olduğundan daha az samimi ve benimle biraz çekingen konuştuğunu fark ettim. Bu dikkatimi çekti. O da bütün bu millet gibi mi diye düşündüm, huylanıp gitmek istedim ama bunu kabul edemeyip onu canı gönülden hoş görmek ve ondan hoş bir söz duymak istediğimden işte ne dersen de yine de kaldım. Bu arada topluluk doluyordu. Baron F., 1. Franz'ın taç giyme töreninden kalma bütün kıyafetiyle burada ama özellikle Von R., beyefendi diye hitap ediliyor, sağır karısıyla vesaire. Eski Frank gardırobundaki boşlukları yeni moda çullarla kapatmaya çalışan kötü fırınlanmış J. Unutulmamalı. Sürü sürü geliyorlar ve tanıdığım bazılarıyla konuşuyorum. Hepsi kısa kesik. Düşündüm ve dikkatimi yalnız kendi beyime verdim. Salonun ucunda karıların kulaktan kulağa fısıldaştıklarını, söylentinin adamlar arasında dolaştığını, Von S. Hanım'ın Kont ile konuştuğunu. Bütün bunları sonradan Fräulein B. anlattı. Sonunda Kont yanıma gelip beni bir pencereye çekinceye kadar fark etmedim. Bizim şahane durumlarımızı biliyorsunuz dedi. Topluluk, seziyorum ki sizi burada görmekten rahatsız. Böyle bir şeyi katiyen istemem, Ekselans, diye sözünü kestim. Binlerce defa özür dilerim. Bunu daha önceden düşünmem gerekirdi. Ama bu uygunsuzluğumu bağışlayacağınızı biliyorum. Daha önce izin isteyecektim ama bir kötülük meleği beni tuttu, diye gülümseyerek eklerken önünde eğildim. Kont, her şeyi ifade eden bir duyumsamayla ellerimi sıktı. Kibar topluluktan sessizce çekip gittim. Tepeden güneşin batışını seyredip, Homer'imden, Ulisse'nin o mükemmel domuz çobanı tarafından nasıl ağırlandığını anlatan bölümü okumak için bir kabriyoleye binip Nîmes'e gittim. Bütün hepsi iyiydi. Akşam yemeğe geliyorum, lokantada henüz az kimse var, bir köşede zar atıyorlardı, masa örtüsünü çekmişlerdi. O sırada doğrucu A içeri gelir, bana bakarak şapkasını koyar, yanıma gelip alçak sesle konuşur.
Canın mı sıkıldı? Benim mi dedim. Kont seni meclisten attı. Şeytan görsün dedim. Açık havaya çıkmak benim için daha iyi oldu. İyi dedi, bu işe kafayı takmaman. Yalnız canımı sıkıyor, her tarafa yayılmış. İşte o zaman bu işe ciddi ciddi içerlemeye başladım. Herkesin bu yüzden masama gelip suratıma baktığını düşündüm. Tepem attı. Hatta bugün gittiğim her yerde bana acınması, beni kıskananların zafer sevinci duyduklarının ve şöyle dediklerinin kulağıma gelmesi, görülüyor, işte bir damlacık akıllarına güvenip, ne olduklarını unutan kendini bilmezlerin sonu ne oluyor ve daha bir sürü it ürümesi bunun üzerine insan eline bir bıçak alıp kalbine saplamak istiyor. Zira insan istediği kadar başına buyruk olduğunu söylesin ama alçakların kendi çıkarlarını gördükleri zaman hakkında konuştuklarına katlanacak kişiyi görmek isterim. Gevezelikleri boşsa, ah o zaman aldırmamak kolay. 16 Mart günü. Her şey beni telaşlandırıyor. Bugün Fräulein B ile buluştum. Ağaçlı yolda onunla konuşup, o topluluktan biraz uzaklaşır uzaklaşmaz, geçenki tavrından alındığımı belli etmekten kendimi alamadım. Oh Werther dedi, içten bir sesle, şaşkınlığımı böyle mi yorumladınız, kalbimi bilmenize karşın? Salona girdiğim andan itibaren sizin yüzünüzden çektiğimi bir bilseniz. Olacakları hemen gördüm ve size bunu söylemek dilimin ucuna geldi. Ve T'nin, sizin olduğunuz yerde bulunmaktansa kocalarıyla birlikte hemen oradan ayrılacaklarını biliyordum. Kont'un sizinle arayı bozmak istemeyeceğini biliyordum. Ve işte patırtı. Nasıl Fräulein, dedim ve ürküntümü sakladım. Zira Adeli'nin önceki gün söylediği sözler şu anda damarlarımdan kızgın su gibi akıyordu. Niye benim başıma patladı bu, dedi tatlı yaratık gözleri dolarak. Kendime hakim olamıyordum. Neredeyse ayaklarına kapanacaktım. Açıklayın, diye seslendim. Gözyaşları yanaklarından damlıyordu. Kendimde değildim. Saklamaya çalışmadan yaşlarını kuruladı. Teyzemi tanıyorsunuz, diye söze başladı. O da oradaydı ve ah ne biçim gözlerle her şeyi izledi. Werther, dün geceyi nasıl geçirdiğimi bir ben bilirim ve bu sabah sizinle ilişkim yüzünden işitmediğim kalmadı. Sizin hakkınızda alçaltıcı, akıl almaz şeyler dinlemek zorunda kaldım. Ama bunlara karşı çıkıp sizi tam savunamadım. Söylediği her söz bir kama gibi kalbime saplanıyordu. Susup bütün bunları bana söylememenin ne büyük bir merhamet olacağını duyumsamıyordu ve ne tür dedikodular yapılmakta olduğunu, ne biçim insanların bundan büyük zevk aldığını anlatmaya devam etti. Benim kendimi bilmezliğimin ve çoktandır ayıpladıkları, başkalarını hor görmemin cezasını şimdi bulmam hakkında nasıl kıvandıklarını, bunun onları nasıl gıdıkladığını.
Bütün bunları Wilhelm, ondan işitmek, en içten paylaşan bir sesle, perişan oldum ve hala kendi kendime öfke içindeyim. Birinin çıkıp beni kılıcı gövdesine saplayabileceğim suçlamasına yeltenmesini isterdim. Kan görsem daha iyi olacağım. Ah, bu daralmış yüreğime nefes aldırmak için 100 defa bıçağa sarıldım. Korkunç koşturulup kızışınca nefes alabilmek için güdüyle bir damarını dişleriyle yaran bir soylu at cinsinden söz edilir. Sık sık böyle duyumsuyorum kendimi. Bana sonsuz özgürlüğü getirecek bir damarımı açmak istiyorum. 24 Mart günü. Saraya istifamı verdim. Umarım kabul edilecek ve önce sizin izninizi almadığım için beni bağışlarsınız. Ayrılmam gerekiyordu bir kere ve kalmam için yapacağınız ısrarları biliyorum ve işte bunu anneme şurup gibi anlat. Benim kendime hayrım yok, ona da hayretmeye halim olmadığını kabullenir. Elbette bu onun canını acıtacak. Oğlu hazır saray müşaviri ve sefiri olma yoluna girmişken birden durup hayvancıkla gerisin geriye ahıra. Ne isterseniz yapın artık ve kalmamın mümkün ve gerekli olduğu çeşitli olasılıkların hesabına düşün. Yeter, ben gidiyorum ve nereye gideceğimi bilesiniz diye burada yanında olmamdan çok zevk alan prens var. Benim niyetimi öğrenince onunla birlikte malikanesine gidip orada güzel ilkbaharı geçirmemi rica etti. Tamamen serbest olacağımı vaat etti ve birbirimizle belli bir noktaya kadar iyi anlaştığımız için ben de şansıma deyip onunla gitmeyi deneyeceğim. 19 Nisan günü. Havadis olarak. Her iki mektubun için teşekkürler. Saraydan ayrılışım kesinleşinceye kadar bu kağıdı beklettiğin için cevap vermedim. Annemin bakana başvurarak tasarımı zorlaştırmasından çekindim. Ama artık gerçekleşti. Vedam geldi. Bana bunu ne kadar istemeyerek verdiklerini size söyleyemem. Bakanın bana yazdıkları karşısında yeniden feryad-ı figana düşersiniz. Şehzade Prens vedam için bana gözlerimi yaşartan bir sözle 25 düka altını gönderdi. Artık geçende yazarak istediğim annemin parasına ihtiyacım kalmadı. 5 Mayıs günü. Yarın buradan ayrılıyorum ve doğum yerim yolumun üstünden yalnızca 6 mil saptığı için orayı da tekrar görmek ve mutlulukla düşlediğim eski günleri anımsamak istiyorum. Babamın ölümünden sonra annemin kendi dayanılmaz kentine kapanmak üzere benimle birlikte sevgili, bildik yeri bırakıp çıktığı aynı kapıdan yeniden girmek istiyorum. Elveda Wilhelm, taşındığımı öğreneceksin. 9 Mayıs günü. Sılamı ziyareti bir hac farizası gibi tamamladım ve beklemediğim bazı duygular beni sardı.
Yolunda kente bir çeyrek kala duran büyük ıhlamurun yanında durdurup indim ve her anıyı yürüyerek yeniden, capcanlı kalbimce tadını çıkara çıkara yaşamak için posta arabasını gönderdim. İşte orada, çocukluğumda gezintilerimin menzili ve sınırı olan o ıhlamurun altında durdum. Nasıl da değişik. Bir zamanlar mutlu bir bilmezlikle, heves ve özlem dolu göğsümü doldurup doyuracak, kalbim için bol bol besin ve zevk bulmayı umarak o meçhul dünyaya açılma tutkusu duyuyordum. Şimdi o geniş dünyadan geri geliyorum. Oh dostum, nice kırık umutla, nice paramparça tasarımla. Binlerce defa arzularımın nesnesi olmuş dağlar önümde uzanıyordu. Saatlerce burada oturup oraların özlemini duyar, gözlerimin önünde öylesine sevimli alaca görünen ormanlarda, vadilerde canı gönülden yitmek isterdim. Sonra belli bir saatte geri dönmem gerekince bu sevgili yerden hiç de istemeyerek ayrılırdım. Kente yaklaştım. Bütün o eski bildik bahçeli küçük evler tarafından selamlandı. Yeniler tersime gidiyordu. Bunun gibi yapılmış bütün değişikliklerde. Kapıdan girer girmez kendimi yine tamamen buldum. Azizim, ayrıntılara girmek istemiyorum. Benim için ne kadar cazip idiyse anlatırken o kadar tek düze olacaktır. Hemen eski evimizin yanında, pazar yerinde kalmaya karar verdim. Oraya doğru yürürken, yaşlı, iyi bir karının çocukluğumuzu tıkıştırdığı okul odasının bakkal dükkanına döndüğünü fark ettim. Bu delikte geçirmiş olduğum huzursuzluğu, gözyaşlarını, duyu köreltisini, yürek korkusunu hatırladım. Adım atmıyordum ki gariplik olmasın. Bir hacı kutsal topraklarda bu kadar çok dini anı yüklü yere rastlamaz ve ruhunun bunca kutsal devinimle dolu olması zordur. İşte bir daha diğer bini gibi. Nehir aşağı bilinen bir çiftliğe kadar yürüdüm. Burası hep benim yolumdu. Ve oğlan çocukları olarak suyun üzerinde kim taşı en fazla zıplatacak diye alıştırma yaptığımız yerler. Bazen durup suyun ardından bakışımı, ne harika sezilerle onu izlediğimi, akıp gittiği yerlerin ne maceralı yerler olduğunu düşlemlerken, düşlemimin ne de çabuk sınırına dayandığımı, yine de kendimi görülmeyen bir uzaklığın seyrinde yitirinceye dek devam etmek, hep devam etmek zorunda olduğumu müthiş bir heyecanla anımsadım. Bak azizim, böylesine sınırlı ve böylesine mutluydular ulu atalar, duyguları, edebiyatları öylesine çocuksu. Ulis, ölçümsüz denizden ve sonsuz yeryüzünden söz ediyorsa, bu öylesine hakikatli, insancıl, samimi, dar ve sihirli. Her okul çocuğu gibi, şimdi yeryüzünün yuvarlak olduğunu söylemenin bana ne faydası var? Üzerinde keyif çıkarmak için insanın ihtiyacı sadece birkaç yer keseyi, altında yatmak için daha da azı yeter. Artık burada sarayın av köşkündeyim. Bey ile hala çok rahat yaşanıyor, hakikatli ve sade biri. Çevresinde ise hiç anlamadığım tuhaf insanlar dolu. Soytarıya benzemiyorlar ama doğru insanların saygınlığı da yok. Bazen bana samimi görünseler de onlara güvenemiyorum.